Hayatın bir yolculuk olduğuna dair bir söz vardır ve haklı olarak öyledir. En büyük adamlardan en zayıflarına kadar hayatın iniş ve çıkışları vardır. Hayatta her durum, her seçim ve her saniye küçük bir sınav gibidir. Her karar sizi belli bir yöne götürür. Bu nedenle insan hayatını gözlemlemek ve başkalarını gözlemlemek çok önemlidir. Onları hayatlarının bu noktasına getiren hangi kararları aldılar? Hem büyük adamlardan hem de daha az deneyimli olanlardan öğrenin. Bilge bir adam hakkında bir hikaye vardır. Bir gün bilge bir ağacın altında oturuyormuş ve bazı insanlar da gelip yanına oturmuş. Bilgeye basit bir soru sormuşlar. Nasıl bu kadar bilge olabiliyorsun? Bilge dönmüş, bir süre onlara bakmış ve cevap vermiş. Çünkü aptallardan öğreniyorum. Onların karar verme süreçlerini gözlemliyor ve başlarını belaya sokacak şeyleri yapmaktan kaçınıyorum. Aynı şey sizin hayatınız için de geçerli. Hayatınızın her anı gözlemlerle dolu olsun. Öğrenme yeteneğinizin on, yirmi, hatta otuz yılını kısaltması en kolay yolu budur. Ve kendinizi böylelikle yüzde doksan dokuzun önüne koyun. Hayatın derslerle dolu olduğunu unutmayın. Bir insan olarak yaşam boyunca öğrenen biri olarak kalmak sizin görevinizdir. Bir usta olduğunuzu ve yeterince şey öğrendiğinizi düşündüğünüz an bir daha asla büyüyemeyeceğiniz andır. Bir numaralı ders, her şey geçicidir. Geçiciliğin yaşamın doğasında var olan bir özellik olduğunu anlayın. Her şeyin bir döngüsü olduğunu fark ettiğinizde başarılara aşırı derecede tutunmamayı öğreneceksiniz. Başarılar ve hatalar karşısında umutsuzluğa kapılmayacaksınız. Bu, daha sağlıklı bir duygusal denge ve farklı durumlara uyum sağlama becerisini sağlar. İkinci ders, hayat adil değildir. Eşitsizlik hepimizin karşılaştığı bir gerçektir. Asıl mesele bununla nasıl başa çıktığınızdır. Kontrol edemediğiniz faktörlere odaklanmak yerine doğdukları çevre gibi ve mevcut kaynaklarını nasıl kullanabileceklerine, kendileri için daha iyi bir hayat yaratmaya nasıl odaklanabileceklerine odaklanın. Üç numaralı ders, en büyük risk risk almamaktır. Konfor alanı keyiflidir, ancak nadiren önemli bir büyüme veya başarıya yol açar. İster aşkta, ister kariyerde ya da hayatın başka bir alanında olsun, hesaplanmış riskler mümkün olduğunu hiç düşünmediğiniz kapıları açabilir.
Dördüncü ders. Şimdi ve burada olmanın önemi. Geçmişte veya gelecekte yaşamak, kaygı ve pişmanlığa neden olabilir. Şu an gerçekten kontrol edebileceğiniz tek andır. Meditasyon gibi uygulamalar zihninizi şimdi ve buraya odaklamanızda yardımcı olabilir. beş numaralı ders. Fazla düşünmek işleri daha da kötüleştirir. Düşünmek, analiz yoluyla felce yol açabilir. Bu durumda ayrıntılara o kadar dalmış olunur ki harekete geçmekte başarısız olurlar. Bazen yapabilecekleri en iyi şey harekete geçmektir. O anda sahip olduğunuz en iyi bilgiye göre hareket edin. Altıncı ders. Mutluluk bir seçimdir. Dış koşullar duygusal durumlarını etkileyebilse de gerçek mutluluk içten gelir. Küçük şeylerden keyif almayı öğrenmek ve olumlu bir tutumu sürdürmek yaşam kalitenizde büyük bir fark yaratabilir. yedi numaralı ders. Sevdiğiniz işi yapın ve yaptığınız işi sevin. İşinizin hayatınız üzerindeki etkisini küçümsemeyin. Sevdiğiniz bir kariyer ya da aktivite bulun. Bu sadece günlerinizi daha az sıkıcı hale getirmekle kalmaz. Aynı zamanda daha anlamlı bir başarıya da yol açabilir. Zaman ve çaba harcamaya daha istekli olursunuz. sekiz numaralı ders. Zihniniz hem en iyi dostunuz hem de en kötü düşmanınızdır. İnsan zihni güçlüdür ve en büyük müttefikiniz ya da en büyük düşmanınız olabilir. Kendini onaylama ve farkındalık gibi uygulamalarla iç diyaloglarınızı kontrol etmeyi öğrenmek, zorluklarla nasıl yüzleştiğinizi ve fırsatları nasıl yakaladığınızı belirler. Zamanın yüzde doksan dokuzunda kazanan mı yoksa kaybeden mi olacağınızı düşünceleriniz belirler. Zihninizi en iyi arkadaşınız olması için eğitin. Çünkü hayatınızın geri kalanında sizinle birlikte olacaktır. Aynaya her baktığınızda zihniniz sizi en iyi adam olarak onaylamalıdır. Sanki ruhunuz sizi bir rol model olarak görüyor. Ruhunuzla bir olun ki en büyük hayranınız ve destekçiniz o olsun. Bu, tüm başarılı erkeklerin gizli özelliklerinden biridir. Bu nedenle hayatın her günü değerini bilmeniz gereken bir tanrı armağanı olduğunu unutmayın. Yaşam boyu bir öğrenci olarak kalın ve öğrenmeye devam edin. Çoğu erkeğin geç öğrendiği bu hayat derslerini varlığınıza uyguladığınızdan emin olun. Bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyeceğinizden eminim. Aboneliğinizi kontrol edin, bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.